John Cena'nın son Raw şovu Cena ile başlıyor. Dominik Mysterio Cena'yı bölüp Survivor Series'te yapılması için rövanş maçını alıyor. Judgment Day John Cena'ya saldırırken önce Sheamus sonra da Rey Mysterio yardıma geliyor. Cena, Rey ve Sheamus Judgment Day'i mağlup ediyor. Nikki Bella, Stephanie Vaquer'e saldırarak kemeri ondan alacağını söylüyor. Dolph Ziggler geri dönüyor ve Solo Sikoa'nın The Last Time is Now turnuvasındaki rakibi oluyor. Solo Sikoa Dolph Ziggler'i yeniyor. Alexa Bliss, Charlotte Flair'e seslenirken Kabuki Warriors, Nia Jax ve Lash Legend onu bölüyor. Dörtlü Alexa'ya saldırmak üzereyken Rhea ve Iyo geliyor. Daha sonra Charlotte Flair yardıma geliyor. Becky Lynch ve Maxxine Dupri arasındaki kemer maçı sırasında A J Lee geri dönüyor. Maxxine Dupri, Becky Lynch'in dikkat dağınıklığını kullanarak maçı kazanıyor ve yeni Kadınlar Intercontinental Şampiyonu oluyor. Gunther, Je'von Evans'ı yenerek The Last Time is Now turnuvasında bir üst tura yükseliyor. War Games takımları birbirlerine girince Brock Lesnar geri dönüyor ve C M Punk ile Cody Rhodes'a saldırıyor. Ardından Roman Reigns geri dönüyor.
Superman punch! Driving that oh! Kendo stick. Roman Reigns just